Dayın arabayı mı çalıyor? <laughs> Bin bin sen hemen koş git koş git hemen arabaya bin koş koş. Bin hemen bin, dayı kaçırmasın arabamızı. <laughs> Efendim. <laughs> Güzel söyle güzel.
Düzgün söyle, düzgün Emir.
Güzel söyle güzel.
Düz, güzel söyle ki müşteri gele.
Ekmekçi, börekçi.
Hadi yavaş yavaş söyle.
Anlasın.
Ha, güzel söyle, gelecekler.
<laughs> Gelirler.
Gelirler gelirler, sen söyle.
Temiz oldu mu bir tane? Küçük camı temizle. Hadi oğlum.
Tamam.
Şu sileceği de kaldırmış silerken. Şöyle kadın.
Anne seni seni bu baba eti biti biti.
Aman ha. Vurma kafasına ha.
Bu ne bir kafa.
O Emir'in kafası, vurma sakın ha. Ağrır o. Tabii ağrır. Kafanı vurursan ağrır. Tabii. Vur bakayım ağrıyor mu? Ağrır. Ağrır. Evet ağrır. Bu ne oğlum?
Abi
Aa, bunu en tepeye koyalım, bayrak olsun. Ne dersin?
ama ama bak bak.
Şunu koyalım. Onun tepesine de onu koyalım.
Emir ne koparıyorsun kendini oğlum?
Bu kapı buramı.
Onların adı ne?
İnik. İnik.
Erik mi adı?
Onların onlar da onlar o o o da enik. Enik.
Emir'in dolaba girip saklanma anı. Emir, hava nasıl orada?
İki kapı.
Serin mi? Serin mi?
El attım Allah'ım cevap. Akıl çabuk dolubuk ihula ve baba. Tabakçam büyüyemem. Okulu yıkamam. Tabak çabuk gillemim. Okulu yıkamam. Bize bu yettiren Allah'a borca teşekkür ederim. Amin.
Sen seviyor musun anneanneni?
Evet.
Çok mu?
Evet çok.
Nerede şimdi o?
Lambaçaba.
Malatya'da.
Dedem baba o bana
Evet, deden de var. Malatya'da değil mi?
Evet, ikinci tuvalet.
Evet, sen Malatya der misin bana bir?
Palaça palaça bubum bançı.
Mareşi.
Görmemin dostu var. Anne baba için.
Çok güzel. Sen Malatya'nın türküsünü mü biliyorsun?
Evet, annem öğretti bu şarkı.
Bu dört tanesini kime ayırdın?
Acıcı, ay, üç tane çivi.
Üç tanesini mi Hatice teyzen ayırdın?
Evet.
<laughs> Harikasın Emir. Zıpla.
Tuba harika. Anne ben de çok özledim. Hemen galiba bu ama
Çevir Hatice teyzen görsün. Tamam tamam tamam. Yavaş yavaş. Emir ama lütfen.
Emir ne yapıyorsun?
Karıncalara tatata yapıyorum.
Emir karıncalara taş ocağı yapıyor.
Karıncalara iş istihdamı sunuyorsun değil mi oğlum?
Bu Emir'in babası.
Evet.
Bu da onun mini bahçesi. Tabii.
Emir'in bahçesi bu değil mi oğlum? Emir'le babasının ikisinin ortak.
Evet. Bunun bahçemin adını koyalım mı?
Bu da cevizimiz yavrucuk.
Bu arada ne bahçe koysun?
Emir ismini koydu.
Beğendim baba.
Büyüdüğü zaman ismini Hız yapacakmış.
Baba baba bence bu ya güzel, tamam mı?
Evet. Ne yapalım? Bahçemizin ismini ne koyalım?
Ee, ne bahçe?
Yine.
<laughs> Merhaba. Adı Emir. Bugün sizlerle bir video paylaşacağım. Bu video çok önemli. Kaç. Arkadaşlar çekmemizi atacağım. Çek.
Tamam.
Şu anda tabii ki de tavşanlara yem, yemini topluyorum. Yemi böyle alıp düşürmeden koyuyorsunuz. Tavşanların olduğu yere. Anladınız mı? Böylece tavşanların bakın burada bir tavşan yemi. Burada istediğiniz yere böyle bakın. Hepsini buraya topluyor. Hepsini buraya topluyor. Kızı nerede? Şimdi bakın. Bam babam bam babam. Şu anda gecenin bir saatindeyim. Açıkçası doğaya baş başa kaldım ve hiçbir şey yoktu. Orada bir şey gördüm. Ayakkabı bir gibi bir şey.
Değil mi oğlum? Evet. Bin bakalım oğlum. Traktörü bir çalıştır bakalım.
Tamam, anahtarı
Direksiyonu bir çevir bakalım oğlum. Ön tekerler dönüyor mu?
dönüyor.
Aa bak bak bak, tam çevir. Bunlar kara direksiyon oğlum. Hidrolik direksiyon değil. Çevir. Çevir bakalım bu dönecek mi?
Dönüyor.
Dönüyor mu? Hafif oynuyor evet.
Dönüyor.
Tam çevir bakalım oğlum. Çevir. Çevir.
Yaptığını kıracağız.
Evet dur bakalım. Bir, bir çevirelim bakalım. Dönüyor mu? Oo bak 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 görüyor musun? Oğlum bunlar kara direksiyon oğlum. Hidrolik direksiyon değil. Şu anki yeni nesil traktörler hidrolik direksiyon. Şöyle bir çevirmeye zırt diye döner.
Ben bunu çekeceğim.
Anladın mı? Yukarı doğru çek, yukarı doğru çek. İki.